Evet, an itibariyle çıkıyoruz şimdi. Teddy hadi. Teddy gel. Teddy. Evet. Teddy hadi. Gel kızım. Lady. Lady. Lady come. Lady de geldi. Teddy come. Ne oldu kızım? Ne oldu? Evet. Tamamız. Hadi Lady come. Lady. Lady. Out now. Gel kızım. Gel gel. Gel gel. Arkadaşlar ben de körüm işte. Bunlar beni götürür, ben de bunları götürürüm. Birbirimizi tamamlıyoruz yani. İdare ediyoruz yani. Öyle dipten de kör değilim. Yarın öbürü de gidebilir. Tamam mı? Sıkıntı yok. Allah verir, Allah alır.
271 to Manor House. Angel Corner. 271 to Manor House.
Neye geldim eve yemek yedim. Yarım saat falan uyudum.
Orada ne yapayım? Tabii bu onların eline gitme.
Fındık fındık fındık.
Ben öyle değil.
Fındık.
Allerton Way.
Suyu uğramış bir hafta da güzel olur.
Manor House. Nutfield.
Afrikan, Jamaican, Ghana. Maşallah tabi gene almaya gidiyor. Gülen. Comanchero! Kaçıkı! Levent. Wow! Gidiyoruz şimdi, otobüs gidiyor, biz de yaylana yaylana gidiyoruz işte. Biraz da buraları göstereyim size.
White Hart
Yine istasyonun önüne geliyoruz. Pardon. Tottenham Stadium, Tottenham, White Hart Lane, no problem at all in this country. Do you understand me? Freedom country, yeah, mate! I got two baby, two baby with me.
279 to Manor House.
Afrikan, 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 Nigeria! Yaman, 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 ya kaç gel gel gel. Stadyumun önünden geçiyoruz arkadaşlar. Karanlıkta bir de görün stadyumu. This is Tottenham Stadium. Crazy, crazy. Look at the cockroach. Cockroach. Tottenham is cockroach. Gelir otobüs. Yeah man, yeah man, yeah man. Hello everyone. Hello brothers, sisters. Sit down. I said to you, sit down, please. Good girl. Good girl. Good girl. I told you. Efendim bilenler bilir, burası Stamford Hill'in tam köşe ışıklar. Stamford Hill Broadway. Otobüs doludu ama Anfield'e giden çok doludu. Hackney'e giden. You understand me?
TV'den selamlar, saygılar. Green. Yakında spikerle dolaşacağım. 1000 tane de adamla dolaşacağım. İsterseler 150 milyon tane de kamera getiririm. Zaten her taraf kamera dolu. He's back to work now. Do everything all in one. Quick, the faster, technology going faster. He had to put the gearbox, change the gearbox, look at all the vegetable, all the vegetable. As I told you, very crazy good price.
Clapham Common.
This is Edmonton Green Corner Shop. Corner Shop here, look, you can see everything. And I am here. Bu kadar reklam yeter. Hadi gündüz yoluna. Kartlamaya devam, yine devam.
253 to Hackney Central. Oswaldtwistle.
Devam ka, devam ka. Hackney Central, forward is Hackney Central, yeah, mate.
Chesham Avenue.
Geldik bu çok küçük köye. Getir alacaklı kapıyı. Bekir'e. Vay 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 vay. Evet, hemen petrolün orada ineceğiz. Müzik çaldıkça biz de yürütürük yine. Can sen mi?
Gelir mi sesim başkasına vermişler. Yaman, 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 yaman.
Bir başkadır Torosların
Geldik efendim.
Anam evde
Lamış oklamayı. Dedim babasını, dedesini, amcasının oğlunun, dayısının babasını iniyoruz. Come lady. Driver, sorry, I'm coming. Come bebeklerim. Come bebeklerim. Come. Come baby. Sorry. Thank you driver. Thank you driver. Evet efendim, indik. Tamam mı? Bu şu ana kadar eğer kaçırmadıysanız, tamam mı? Ne izledik? Caner Bey, Caner Bey, Sayın Caner Bey. Çocuklar dükkana geliyor diye ve ben getiriyorum diye kuş götürdüm. Yani bir değişiklik olsun, ne bileyim, çocuklar hoşlanır. Hatta birinde oğlu uçuracaktı. Hoşuna gitmedi. Dükkanın önünde neler oldu gördünüz dükkanda filan. Beni işe aldı. Bir hafta çalıştırdı. Sıkıntı yok. Gittim geldim. Benim için çok güzel bir değişiklik oldu. Orada da fire verdi. Son gün ben niye video çekmişim diye. Ondan sonra böyle olursa olmaz. Çünkü kanallardan dolayı hiçbir kanal istemiyor beyefendiciğim. Anyway, last one, last one. Beni çalıştırdığı zaman bir yaş günü geldi. 50. doğum günü işte bir Jamaikalı bir bayanın. Onun videosu fotoğrafı çekilecek. Videocu birini gönderdi. Fotoğrafçı da beni gönderdi. Elime 1935 model bir makine verdi. Onunla 10.000 defa deklanşöre bastım yani basmadı. 1100 tane bastırmışım. 1100 tane fotoğrafın bir tanesini bana göstermiyor. Diyor ki fotoğrafların hepsi bok olmuş. Bok. Bembeyaz. Ben de onun için en son dükkanına giderken Soner'in dükkanından çıktıktan sonra onunla konuştum, Taner'le. Giderken bembeyaz yaptım. Yani o bembeyaza nasıl bastığım zaman bu teknolojide, bu telefonla nasıl rengine geliyor. O komşu bayanı çektim. Onunla konuşuyorduk. Hatırlarsanız. Rengi ne kadar orijinal. Şimdi benim makinemle düzeliyor da deklanşörü, diyaframı. Tamam mı? Onun makinesiyle bakmamışım, düzeltmemişimse birkaç tanesi olabilir. Ama diğer hepsi öyle değil. Anyway, fotoğrafları beğenmiyor. Bok olmuş hepsi. Hemen sıkı durun. YouTube'da 2 gün sonra hemen dizaynını yaptık. İşte eline uzunla bir güzel klibini falan yaptık. Tamam mı? Koyduk. Jamaikalı kadının yaş gününün fotoğraf çekerken bir de videoya çektim benim telefonumla. Klibini falan yaptık, koyduk YouTube'a. Hemen 2500-3000'i gördü. Adamların adresi istiyorum. Diyorum bir müşterinin telefonunu, bir telefon açayım, linkini göndereyim. Vermedi. İşte şunu yaptı, bunu yaptı. 3 tane birden tırıl. Halbuki gördünüz yani ne kadar canlıyım. Kuşlardan sonra köpeklere geçişim. Yani köpeklerle renkli renkli insanlar çıkıyor karşıma. Ne bileyim yırram, bağırıram, çığırram, röportaj edirem, ne bileyim soru soruram. Ondan sonra bilmem reklam yapıyorum, tanıtım yapıyorum. Deli deli şeyler yapıyorum. Benim gibi bir manyak bir adam yani. <laughs> Kendisi editördür. Ben sana yani bir daha farklı olacak da. Seyrettiniz her şeyi, artık kararsın. Anyway. Tabi bu arada ben hemen ağırlığı verdim. Hadi gelin köyümüze geri dönelim. Çünkü bunun kitabını ansiklopedi yapmışım. Yani bu filmin Covid-19'de. Dedim ki hadi gelin köyümüze geri dönelim. Otobüse bin, git Caner'in yanına, Soner'in yanına. Filmini başlat oğlum dedim. Yüklendim. Öyle gidiyorum işte. Gideceğiz inşallah. Bilmiyorum yani nereye gideceğiz, ne olacak filmin sonu. Ben de çok merak ediyorum. Dönsen mi? Yani otobüsün içinde de söyledim. Arabanın içinde başlattım zaten şarkıyı. Ondan sonra şeye geçtim. Neydi onun adı? Evde söylemiştim daha evvelden. Onu da koydum. Yani hepsinde farklı farklı şeyler söylüyorum. Yani kelimeler çıkıyor kafamdan. Yani mutluluğumu görüyorsunuz. Sonra benim yaptığım iş yani ne fotoğrafçılığa benzer, ne şuna benzer, ne buna benzer. Diyorum hem çöpçülük yapıyorum, hem hamallık yapıyorum, hem de çobanlık yapıyorum. Yani çobanlık kolay bir meslek midir? Aha size söyleyeyim.